Van'da Halk Eğitim Merkezi bünyesinde kurulan kilim atölyeleri hem unutulmaya yüz tutmuş geleneksel dokumacılığı canlandırıyor hem de kadınlara ekonomik destek sağlıyor. İpekyolu ilçesine bağlı Bostaniçi TOKİ Toplum Merkezi'nde açılan atölyede kadınlar Van ve Hakkâri yöresine ait kilimleri büyük bir özenle dokuyor. Yöreye özgü yüzden fazla motifin yaşatıldığı kilimler sadece birer el sanatı ürünü değil, aynı zamanda bölgenin kültürel hafızasını da yansıtıyor. Desenlerde doğa, aile, inanç ve yaşam biçimlerine dair izler taşıyan geleneksel simgeler dikkat çekiyor. Atölyede çalışan kadınlar hem el emeği göz nuruyla üretim yapıyor hem de aile bütçelerine katkı sağlıyor. Bu anlamlı proje kadınların sosyal hayata katılımını desteklerken, kadim bir kültür mirasının da geleceğe taşınmasına öncülük ediyor.
Merkezimizde on dört farklı kursumuz var. on dört hocamız ile beraber her yaş grubuna hitap ediyoruz. Herkesin ilgisine göre e, kurslarımız var. E, giyim, üretim teknolojisi, el sanatları, e, bilgisayar, kuaför kursumuz, okuma yazma, Kur'an-ı Kerim, drama ve fotoğrafçılık, e, kilim kursumuz e, gibi bir e, oyun odası, yine kreş dediğimiz oyun odamız var. E, herkesin, her kesimden insanın, her yaştan insanın ilgisine hitap edecek farklı alanlarda hizmet vermekteyiz. Kadınlarımızın ilgisi e, buraya çok yoğun. Özellikle hocalarımızın onlarla e, kurmuş olduğu uyumu, aile ortamı onları gerçekten buraya bağlıyor. Çünkü e, hocalarımız onlara bir kursiyer değil de bir aile gibi yaklaşarak derslerini o şekilde ilerletiyorlar ve muhakkak bir belge sahibi oluyorlar her kurs sonrasında. Bu belge de ileriki zamanlarda onlara iş imkanı sağlıyor. Yani aslında bir bakıma istihdam e, evet. sağlıyorlar. E, bu da e, kursiyerlerimiz için hem burada gelip aslında birazcık da terapi, kendilerini e, kafalarını dağıtabilecekleri, hani belki yaşadıkları bir sorunu o, o an işlediği bir kilimle ya da diktiği bir ürünle e, atabileceği bir ortam sağlıyoruz onlara. Yine aynı şekilde giyim üretim sınıfımızda e, birçok kursiyerimiz e, kıyafetlerini, çocukların kıyafetlerini e, burada dikerek e, kendi ailesine de bu şekilde katkı sağlayabiliyorlar. Kilim aslında çok güzel, çok önemli, bizim kültürümüzü yansıtan, aslında unutulmaya yüz tutmuş bir şey. Biz de bunun unutulmasını istemiyoruz. Hocamız Vesile hocamız yılların verdiği emekle, tecrübeyle kursiyerlerine en güzel şekilde kilim dokumayı öğretiyor ve kendisi de e, bizlere birçok kilim dokudu. E, yöresel olan ve unutulmaya yüz tutmuş bu geleneğimizi ilerletmek ve e, tanıtabilmek, yapabilmek bize çok mutluluk veriyor.
Ne öğrencine sahip çıkmıyorsun?